Sevgili izleyenlerimiz merhabalar.
Evet Kadir Bey.
Hayırlı günler. Bugün Gönen'imizin Hasanbey mahallesindeyiz. Hasanbey köyündeyiz. Hasanbey köyü Gönen'imize toplamda iki kilometre. Hemen hemen dip dibe bitişik. Bulunduğumuz yer arsa konumunda toplamda yedi yüz elli iki metrekare. Net yedi yüz elli iki metrekare.
Şu şuradan başlıyor Kadir.
Evet, bu, bu direkten tel çitle çevrili zaten ana cephesi. Görüldüğü gibi yirmi metre. Net yirmi metre cephesi var.
yirmi metre cephemiz var.
Evet, Hasanbey köyümüz dediğimiz gibi oldukça Gönen'e yakın. Ee, içinde doğal gazı, suyu, elektriği, bahset, üstüne basa basarak söylüyorum. Doğal gazı olan oldukça keyifli, güzel bir köyümüz.
Büyük marketleri var.
Büyük marketleri, alışveriş yerleri, her şey, manavı, her, her türlü var. Karşıda hemen karşısı okulumuzun, e, köyümüzün büyük bir okulu var.
Bakın burası burası okulumuz.
İlk, İlk öğretim okulu, aynen.
yüz metre okulumuz.
Okulumuz yüz metre.
Otobüs durakları.
Otobüs durakları saat gece on bir on ikiye kadar devamlı Gönen e, hattında otobüsleri de var. Görmüş olduğunuz gibi bulunduğumuz arazinin hemen yanlarında bir sağında bir solunda yeni yeni e, villalarımız var, köy evlerimiz var.
Villalarımız var. Bakın şöyle. Gayet güzel bir villa.
Aynen. Oldukça keyifli.
Köy evimiz.
Konum olarak doğanın içerisinde çok güzel, keyifli bir yer. Fazla söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi Hasanbey köyünde doğal gaz da mevcut. Yani üstüne buna üstüne basa basa söylüyorum.
Yani buraya bir köy evi yaptık veya villa yaptık. Doğalgazımız mevcut.
Doğal gazımıza rahat rahat bağlanır.
E, Gönen zaten bitişik.
Bitişik. iki dakikada Gönen'deyiz.
Hasan Bey'le.
Yani arabaya bindiği zaman iki dakika.
Minibüslerimiz sürekli var.
Minibüslerimiz devamlı çalışıyor. Yani Hasanbey köyü artık iki kilometre dediğim için Gönen'in içinde aslında Gönen'in bir mahallesi. Yani artık istediğiniz her şey, bir bankamız yok.
Yani bu köyde her şeyi tedarik edebilir miyiz?
Geriye kalan her şeyimiz var.
Her şeyimiz var.
Geriye kalan her şeyimiz var. Oldukça keyifli, dümdüz.
yirmi metre cephemiz var.
yirmi metre cephesi var.
Arsamız dümdüz.
Arsa olduğu için suyu, elektriği, doğalgazı, yolu zaten gördüğünüz gibi yola cephe.
Yola cephe zaten aynen.
Yola cephe oldukça keyifli, oldukça güzel bir arazi.
İmarlı bir arsa bu değil mi Kadir?
İmarlı, imarlı. yüzde kırk imarlı.
İmarlı.
Rahat rahat görmüş olduğunuz gibi yanda örnekleri var. Aynı şekilde ister betonarme, ister prefabrik, istediğiniz şekilde evinizi rahat rahat yapabileceğiniz bir yer.
Yap.
Fazla söylenecek bir şey yok. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizi izlemeye devam edin. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, saygılar, sevgiler.